Evet Ferited, artık polissin. Bu da senin polis araban. Amacın köydeki suçları yakalamak.
Tamamdır Ahmet abi, çok sağ olasın. Vay be, polis arabasına bak.
Hadi bakalım devriye at. Suçlu görürsen yakala.
Tamamdır Ahmet abi, tamamdır. Suçlu görürsem yakalayacağım. Şöyle garajı kapatalım, tamamdır. Vay be, polis arabasına bakın, çok şekil.
Hadi çabuk kaçalım çabuk. Aa, polis orada.
Hı? Banka soyuyorlar. Buraya gel. Buraya gelin, kaçmayın. Soyamazsınız bankayı. Olamaz, kaçtılar arkadaşlar. Nereye kaçtınız? Of ya, yetişemedim yetişemedim.
Memur bey, bankayı soydular memur bey.
Biliyorum, gördüm gördüm ama yetişemedim, yakalayamadım onları.
Olamaz, buraya gelin, nereye gidiyorsunuz?
Yine ne oluyor arkadaşlar? Hemen polis arabamıza binelim ve olay yerine intikal edelim. Bu da nasıl polis arabasıysa yürüme hızında. Hey, ne yapıyorsunuz? Olamaz. Hırsızlar benzinliği çalmış. Buraya gelin. Hayır, mermim de bitti, mermim de bitti. Olamaz.
Ya bu ne ya? Bu köyde bir suç oranları çok arttı ya. Polis bey bir şey yapın.
Evet, kesinlikle çok haklısınız. Kesinlikle çok haklısınız köylü bey. Çok haklısınız.
Az önce bankayı soydular. Benim benzinlikleri soydular. Bu ne ya? Of!
Bizim bu köye acilen arkadaşlar bir kontrol... Ne oluyor oğlum? Aa, televizyon mu çaldı? Gel buraya. Aa, Tarık'ın da televizyonu çalındı.
Bu köye kontrol yapın ya, Allah Allah. Bu ne ya böyle, herkes hırsız.
Haklısınız köylü bey. Bizim bu köyü acil bir şekilde kontrol noktası yapmamız gerekiyor. Ahmet abi, Ahmet abi. Çok fazla suçlu var köyde. Çok suç işleniyor. Köye kontrol yapmamız lazım.
He, demek ki çok fazla suç işleniyor he. Tamam o zaman. Hadi gel bir kontrol noktası inşa edelim. Ama ilk önce köyün etrafını surlarla kapatmalıyız.
Tamamdır Ahmet abi, o iş bende. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Bakın köyün etrafını katman kayasıyla kapattık. Şimdi tam tünel noktasını arkadaşlar, tünelden giriş var köyümüze sadece. Oraya bir tane kontrol noktası da yapacağız. Şöyle dubalara koyalım. Tamamdır arkadaşlar, kontrol noktamız hazır.
Evet Ferited, şimdi kontrol noktasında metal dedektöründen geçireceksin onları. Daha sonra üzerlerini arayacaksın, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi, o iş bende. Evet, hadi bakalım metal dedektöründen geç kardeşim ve üzerine arayacağız senin.
Abi üzerime aramasanız olur mu? Tikim var benim.
Yok öyle tikim var mikim var falan. Hadi geç bakalım metal dedektöründen ve üzerine arayacağız hadi.
Tamamdır geçtim abi.
Evet, metal dedektörü arkadaşlar sinyal vermedi. Üzerinde yasaklı herhangi bir şey yok demek ki.
Evet, üzerinde yasaklı herhangi bir şey olursa metal dedektörü tepki veriyor.
Tamam abi ben gideyim o zaman, ne arıyorsun beni abi, tikim var ya, dokunma bana.
Ahmet abi arayayım mı, adamın tiki varmış ama metal dedektörü de bir şey demedi. Ahmet abi arayayım mı sence, tikim var diyor.
Bence ara kardeşim, ara, öyle bir şey mi olur ya?
Tamam arıyorum arkadaşlar, şöyle bakalım. Hı? Bu ne ya? Televizyon var. Ne diyor? Tarık'ın televizyonu. Aa, Tarık'ın televizyonu bu çalmış.
Şey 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 abi abi.
Tamam, tutukla, tutukla çabuk, tutukla.
Gel buraya, ellerini arkaya bağla kardeşim, ellerini arkaya bağla.
Abi çok pişmanım abi.
Aynen, çok pişmansın he. Hemen arkadaşlar Tarık'a televizyonunu vereceğim geri. Tarık ben geldim. Ne oldu, neden geldin? Sen niye ağlıyorsun oğlum? Televizyon çalındı. Tamam, sana bir sürprizim var. Tada! Bak kardeşim, televizyonunu buldum. Televizyon çalan kişiyi de yakaladık. Bak televizyonum burada. Aa, çok teşekkür Rica ederim Tarık'cığım, ben bu köyün polisi olarak bu benim görevim. Hadi görüşürüz kardeşim. Sana iyi televizyon seyretmeler. Evet, sırada kim var? Gayrettepeli Sado. Oo, kesin yasaklı bir şey çıkar. Hadi Gayrettepeli Sado, geç bakalım makineden.
Tamamdır kardeşim, geçiyorum ya, Allah Allah.
Hı? Makine mi bozuk ya? Ahmet abi ötmedi.
Allah Allah, Gayrettepeli Sado makineden geçti ve ötmedi. Makine herhalde bozulmuş, bir tekrar geçsin.
Ya yok abi ya, ben artık iyi bir insanım abi, ben üniversite okuyorum.
Yok, makine bozuk olabilir. Sen bir geç bakalım makineden tekrar.
Tamamdır abi geçeyim, Allah Allah ya. İnanmıyor musunuz bana ya? İnanmıyor musunuz?
Aa vallahi makine ötmüyor ya. Nasıl olabilir ya bu?
Üzerimi arayabilirsiniz abi, ben üniversite okuyorum, üniversite.
Allah Allah. Vay, kitaplara bak. Oo, Gayrettepeli Sado, bunların hepsini okuyor musun?
Tabii ki de abi, dünya klasikleri Tolstoy, Dostoyevski okuyorum ben abi, okuyorum ben ya, okuyorum ben.
Aha, okuyor musun? Vay be, Gayrettepeli Sado doğru yolu bulmuş.
Evet, çok şaşırdım şu an. Ağlayacağım. Gözümden yaş gelecek ya. Allah Allah, nasıl olabilir ya?
Vallahi helal olsun Gayrettepeli Sado. Takdir ediyorum seni. Bu hayatında başarılar diliyorum. Suçu bırakmışsın. Doğru bir insan olmuşsun.
Evet abi, hayaller Paris, yaşantımız Somali, sen adını buldum. Kokole mokole, hadi bay bay. <laughs>
Vay be, gerçekten helal olsun arkadaşlar Gayrettepeli Sado'ya. Gayrettepeli Sado'yu bilirsiniz arkadaşlar. Hep üzerinden yasaklı şeyler çıkar.
Evet evet, bilmez olur muyuz ya? Bu karakolu bu yıl içinde en çok ziyaret eden kişi Gayrettepeli Sado oldu.
Evet beyefendi, siz de alalım şöyle. Metal dedektöründen geçin lütfen. Metal dedektöründen geçin. Tamamdır arkadaşlar, ötmedi. Hemen üzerinizde bir arama yapacağız. Oo, oo, full para var üzerinde. Ne kadar zenginsiniz siz.
Abi ben Türkçe çok bilmiyor Türkçe ben.
Anladım, tamam. Tamamdır Ahmet abi, bu temiz.
Evet tamam, sıradaki gelsin.
Aa, bu kim ya? Tipi kaymış bunun. Hadi gel bakalım kardeşim, geç şu metal dedektöründen. Aa, metal dedektörü öttü. Ahmet abi öttü.
Tamam, üzerinde yasaklı bir şey var. Hemen arama yap üzerinde.
Gel bakalım buraya. Sen ne varmış üzerinde senin? Hı? Ana, yasaklı su var.
Abi neden alıyorsun ya? Abi neden aldın onları?
Aa, bu sarhoşun aynısı ya.
Herhalde sarhoşun arkadaşı. Ha.
Seni hemen şöyle tutukluyorum çünkü köyümüzde böyle şeyler yasak.
Abi benim arkadaşımı niye tutukladınız? Arkadaşım ne yaptı? <laughs>
He, ne yapmadı ki, köye bunlarla girmeye çalıştı. Eğer sen de buradan gitmezsen seni de tutuklarız vallahi, konuşamadım.
Tamam abi gidiyorum ya, Allah Allah.
Evet, böyle şeyler köyümüzde yasak. Neyse, sıradaki sıradaki siz gelin bakalım.
Şey benim biraz acelem var da e, memur bey, ben hemen gidebilir miyim?
Ee, durun bir durun, aceleniz olabilir, makine ötmesi lazım yani, bir sinyal vermesi gerekiyor ondan sonra. Aa, makine öttü. Üzerinde yasaklı şeyler var.
Hemen ara üzerini, hemen ara.
Şey memur bey, e, hastam var benim hastanede, hastaneye gitmem lazım. Şey yakınım ölüyor da gidebilir miyim hemen, daha sonra arasanız olmaz mı?
Yok öyle bir şey kardeşim, yok öyle bir şey. Makine uyarı verdi, gidemezsin bir yere, üstünü arayacağız.
Abi şey aramasanız olur mu memur? Tikim var benim.
Hep de aynı yalanlar, hep de aynı yalanlar ya. Hemen arayalım. Oo, şunlara bak.
Revolver çıktı, M dört çıktı, antimateryal silah, pompalı, avuk çıktı. Bir de arkadaşlar yine bir silah daha çıktı. Bir de mermi.
Tamam, hemen tutukla. Silah kaçakçılığından tutukluyoruz hemen bunu.
<laughs> Olamaz.
Evet, suçlu sayısı üçe yükseldi arkadaşlar. Bayağı bir suçlu yakaladık bu kontrol sayesinde. Sıra sıra biraz yaklaşın.
Selamlar abi, ben rapçi köylü.
Aleykümselam, hadi bakalım rapçi köylü, geç bakalım şu makineden.
Yo yeah, ben rap yaparım. Skr skr skr. Rap yapıyorum ben, rap rap rap.
Tamam kardeşim, rapçisin, iyisin, güzelsin, sanatçısın, güzel. Hadi geç şu makineden, Allah Allah.
Geçtim abi, ne olmuş, hemen rapçiyim.
Makineden herhangi bir uyarı geldi mi Ferited?
Vallahi gelmedi arkadaşlar, şu ana kadar gelmesi gerekiyordu. Tamam rapçi köylü o zaman temiz.
Yo yeah, benim adım rapçi köylü. Ben severim skr skr. Rapçi köylüyüm ben, rapçi rapçi.
Üzerini arayayım mı Ahmet abi?
Ara ara aramaz olur musun? Herkesin üzerine arayacaksın evlat. Öyle metal direktörü uyarı vermedi diye geçmek yok.
Abi şey, üstümü aramasanız aramayan.
Aramak zorundayız rapçi köylüler. Ne kadar ünlü bir sanatçı da olsan. Ari o, o bu ne? Oo, rapçi köylünün üzerinden benzinlikler çıktı. Oğlum bunlar ne alaka?
Aha, benzinliğin çalınan benzinlikler bunlar. Git hemen teslim et ve rapçi köylüyü tutukla.
Ne oldu abi, ne diyorsunuz ya? Ne tutuklaması, ben rapçi köylü. Ben bir sanatçıyım, beni tutuklayamazsınız. Ben bir çünkü rapçi köylü. Skr skr skr.
Ya öyle mi? Rapçiyim mapçiyim diyerek benzinliklere götürmüşsün oğlum. Hemen arkadaşlar benzinci abi bunları teslim edelim.
<laughs>
Ağlama abi, ağlama. Al al, hepsi geldi. Al bak, hepsi geldi.
Ne? Sen mi çaldın yoksa?
Abicim ne çalması, ben polisim ya. Yakaladım çalanları. Al benzinliğiniz burada işte. Ama içinde benzinler yok, haberin olsun.
Sıkıntı yok abi, ben koyarım içine. Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hadi bakalım arkadaşlar. Valla benzinlikleri de bulduk. Köydeki suçları teker teker egal etmeye devam ediyoruz. Aha madenci. <laughs> Ben söylemeden niye geçtin?
Abi ekmek musabcası yemin ederim ki abi ben de bir suç yok abi ben abi ben masum bir madenciyim abi. Mama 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 mikrofon show mama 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 mi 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 mi.
Tamam bir yavaş konuş ya. Ahmet abi ne kadar hızlı konuşuyor ya bu.
Evet, gerçekten madenci, madenci yani. Çok hızlı konuşuyor abi.
Abi bak benim gerçekten suçum yok abi, ben sadece madencilikle uğraşıyorum abi, her gün ben abi sekiz saat madende sekiz maden kazıyorum abi, de bir bulurum abi, de bana bir şey
Tamam madenci, Allah'ını seviyorsan senin üstünde aramayacağım. Geç şuradan gözünü seveyim, bir git Allah aşkına ya. Öf, beynimiz ağrıdı.
Ha harbiden ya, madenci her zaman bildiğimiz gibi abi. Başı ağrıtıyor, baş baş.
Evet baş ağrıtıyor. Evet sıradaki gelsin. Sıradaki köylü geçin bakalım makineden.
Geçtim abi, buyurun.
Güzel, bakalım makine ötecek mi? Makine ötmedi. Hmm.
Tamam abi, ben gidebilir miyim lütfen?
Ahmet abi gitsin mi? Dümdüz köylü zaten ya. Dümdüz köylü.
Yok abi, ben paranoyakım, gitmesin kardeşim. Ara herkesi. A, R, A, R, A, A, R, A, A, üç harf yani.
Tamam arayalım şöyle. Hı? Oo zenginsin.
Tabii abi, yatırımlarım var, ben hissedarım.
Hissedersin demek ki. Hı? Banka parası mı? Bir saniye. Bu, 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 bu senin paran değil. Bu bankanın parası. Bu, bu bankanın, bankayı siz mi soydunuz? Olamaz. Hemen topla. Hemen topla, bunlar bankanın parası.
Abi ne yapıyorsun? Benim param onlar, benim param.
Aa, sen onu benim günahımı anlat Ahmet abi. Okusana bir şunun üzerindekini.
Evet, bunlar bankaya ait olan paralar. Bunlar bankaya ait soygunda çalınan paralar. Çabuk tutukla.
He, zaten zengin bir tip de yok sende. Şöyle tutuklayalım seni. Yalancı seni.
Of abi ya, ne yaptım ben?
Kapa çeneni, hırsız, hırsızlardan biri bu, neyse. Ahmet abi bankaya teslim edin mi parayı?
Yok canım etme. Gel bir tane Ferrari alalım. Olur mu öyle saçma şey? Tabii edeceksin. Yürü.
Tamam Ahmet abi, ne bileyim. Etme deseydin yani etmezdim şimdi. <laughs> Hemen şöyle bankaya gidelim. Merhaba banka, merhaba merhaba, size bir sürprizim var.
Ne sürprizi var? Ne olmuş Ferited?
Abi ben şöyle paraları atıyorum size. Ben size paraları şöyle atayım. Hadi bakalım, e, paraları attım ben size şöyle. Buyurun.
Bu ne ya? Hangi hesaba aktaralım bunları? Bunlar senin paran mı?
Yok abi sizin paranız, üstüne baksana banka parası yazıyor.
He, çok teşekkür ederiz. Aman Allah'ım, buldunuz mu?
Bulduk bulduk, siz hiç merak etmeyin abi. Ben bu köyde polisken kimse burada suç falan işleyemez. Evet sırada kim varmış? Evet hanımefendi geçin lütfen.
Güneşi görmek ister misin delikanlı?
Yok istemem. Hadi geçin şu makineden lütfen.
Ay geçtim ayol.
Evet makine ötmedi. Hemen üzerinize bakalım. Üzerinizde de bir şey yok. Hadi bakalım gidebilirsiniz.
Ay tamam gidiyorum.
Evet bir kontrolün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Suçlular yakalandı. Köy refaha ulaştı gördüğünüz gibi benim sayemde ve Ahmet abinin sayesinde. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Sağda solda video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok sevdim. Gerçeğini unutmayın abi. Sizleri gerçekten çok fazla seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.